Orayı biraz genişletelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, aramızda yıllarca şoför esnaflığı yapan merhum mağfur el muhtac ila rahmeti rabbihil gafur bulunan Abdullah abinin cenaze merasimine teşrifinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Bu vesileyle rızasını kazandığı kulların zümresine hepimizi, merhumu ve cümle ümmeti Muhammed'i nasip eylesin. Alacağı vereceği olan olabilir büyük bir ihtimalle, çünkü aranızda arabasına binmeyenimiz yoktur. Alacağı vereceği olan merhum Abdullah abiden razı mısınız? Ahirete taalluk eden bütün hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Bir kere daha helal ettiniz mi? Cenab-ı Hak razılığınızı ve helalliğinizi makbul eylesin. Bizlere de helal ettik denilecek güzel hayatı yaşamayı Rabbimizin huzurunda Mahkeme-i Kübra'da hesabını kolay verip cennet ve cemalullah'ına kavuştuğu kulların zümresine dahil eylesin. Merhumu nasıl bilirsiniz? Cenab-ı Hak yolculuğunu kolay eylesin. Birinci Kur'an-ı Kerim'i söylemiş olalım. Mezar başı, ikincisi köydeki evi, üçüncü Kur'an-ı Kerim'i burada okunacak söylemiş olalım. Niyet ettim. Allah için namaza, meyyit için duaya, kamil er kişi niyetine cenaze namazı kılmaya, yöneldik kıbleye, uyduk hazırda bulunan cemaatin imamına.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed. Allah'ım barik ala. Allahu Ekber. Allahümme Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için üç İhlas, bir Fatiha-i Şerif okuyalım değerli kardeşlerim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hatimil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ol Halikul Eşbah ve Kabidul Ervah olan Cenab-ı Hayyul La Yemut cümlemize medet-i inayet ve lütfu hidayet ihsan eylesin. Okumuş olduğumuz Sure-i Celilelerden hasıl olan sevabı öncelikle ve bizzat Hulasa-i Mevcudat, Burhan-ı Esfiya, Habibi Huda, Muhammedin Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek muazzaz ruhu şeriflerine ve thaniyen şu anda musallada hazır bulunan Abdullah Gün altı kulunun da ruhlarına hediye ve hibe eyledik. Rabbimiz vasıl eyleye. Taksiratını affı mağfiret eyleye. Kabrını purnur, makamını cennet eyleye. Sevgili Peygamber Efendimiz'e komşu eyleye. Kabrını hufretun min huferin niran olmaktan mahsun ve mahfuz eyleye. Münkerin hazretlerini ahsen-i surette irsal eyleye. Men rabbuke ve ma dinuke ve men nebiyüke suallerine cevaplarını kolay eyleye. Ya Rabbel Alemin, bu merhum kulun ve yarın gün biz öldüğümüzde hepimizi Peygamber Efendimizin Livaul Hamd adlı sancağı şerif altında cem eyleye. Mizanlarımızı mizanını sakil eyleye. Ya Rabbel Alemin, geride kalanların vücutlarına sıhhat, ömürlerine bereketler ihsan eyleye. Evlatlarına, ailesine, sevenlerine sabrı cemiller ihsan eyleye. Ya Rabbel Alemin, bizler ölüm haliyle hallandığımızda imanı kamil üzere bu dünyadan ayrılmayı nasip eyleye.
Ya Rabbel Alemin, bu kulunu affı mağfiret eyleye. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Musalladaki merhumun ruhu için, tüm ölülerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.